Arabayı mı temizliyorsunuz?
Tabii düğmesi. Gösterdiğini siliyorum.
Silin bakalım hadi temizleyin arabayı. Tertemiz yapın.
Kaan sil.
Camını da sil Kaan.
Baba arka tokasını da kapayım.
Ha, lambaları da sil Kerem.
Şurayı da sileyim.
Farlarını da sil.
Farları bunlar.
Koltuğunu da silin. Kaan sil her tarafını. Koltuğu da sil anneciğim.
Anne bak koltuğu silmiştim.
Silmiş miydin annem? Tamam. Evet, direksiyonu da sil Kaan. Aferin, aferin anneciğim.
Ama ben direksiyonu silmiştim.
Silmiş miydin annem? Kaan da silsin abisi.
Ay. Makinesini de sileceğim. Yazısını da sileceğim.
Güzel silin sık. Silin silin güzel güzel silin. Aferin aferin çocuklarıma. Altını da mı siliyorsun Kerem? Annem dikkat et aküsünü şey yapma. Motoruna zarar verme. Islanmasın motoru. Çalışmaz sonra.
Ben tekerlerini siliyorum.
Kaan öyle olmaz annem, üstüne çıkılmaz. Üstüne çıkınca olmaz anneciğim. <laughs> Abin gibi sil, abin gibi sil. Bak abin nasıl her tarafını siliyor bak. Bak bak nasıl her tarafını siliyor.
Gıcır gıcır oldu ya.
Araba bak, araba parlamaya başladı ha. Baksana nasıl parlıyor araba ışığın altında.
Kapat şurada elektriğini de siliyorum.
Tamam anne.
Açayım elektriğini.
Orasını silme anneciğim. Oraya su kaçmasın anneciğim. Bozulur sonra. Aferin size. Ne güzel temizlediniz ha.
Arabaya oturayım öyle sileyim.
Tamam öyle de sil. Gıcır gıcır oldu.
<laughs>
Kaan ne yapıyorsun?
Kaan coştu.
Coştu Kaan.
Çeviriyor.
Kaan coştu. Kaan yine coştu.